Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz sahada ekiplerin yürüttüğü çalışmaları yerinde inceleyerek kurulumları tamamlanan kamelyaları vatandaşların hizmetine sundu. Daha yeşil bir Harran için çalışmaya devam ediyoruz dedi.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla sürdürülen çalışmaları yerinde inceleyen Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, vatandaşların taleplerine de cevap veriyor. Sıcak bir iklime sahip Harran'da hem ilçe halkının hem de ilçeyi ziyarete gelen misafirlerin gölgelik alanlarda vakit geçirmelerini sağlamak adına yeşillendirme çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi ekipleri son olarak Özyavuz'un talimatıyla ilçenin muhtelif yerlerinde kamelya montaj işlemlerini de tamamladı.
Ayarlamayı yapabilirsiniz. Daha geç değil. Ayarlamayı düzgün yapın. Yerinde.
Yürütülen çalışmaları teknik ekibiyle inceleyen Özyavuz, yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Üretken belediyecilik anlayışıyla ilçemizi daha da güzelleştirmek ve yeşillendirmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın hizmetine sunulmak üzere ilçemizin muhtelif yerlerinde kamelyalarımızın kurulum çalışmalarını tamamladık. Harran'ımıza hayırlı olsun.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde vatandaşlara hizmet götürmek için yoğun tempo içerisinde olan Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz, sahada ekiplerin yürüttüğü çalışmaları yakından takip ediyor.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Teşekkürler başkanım.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde üretken belediyecilik anlayışıyla çalışmalarını sürdüren Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz sahadan bir an olsun ayrılmıyor. Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla sürdürülen çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Özyavuz, vatandaşların taleplerine cevap verecek çözümler üretmeyi de sürdürüyor. Sıcak bir iklime sahip Harran'da hem ilçe halkının hem de ilçeyi ziyarete gelen misafirlerin gölgelik alanda vakit geçirmelerini sağlamak adına yeşillendirme çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi ekipleri son olarak Başkan Özyavuz'un talimatıyla ilçenin muhtelif yerlerinde kamelya montaj işlemlerini de tamamladı. Ekipler ayrıca yine ilçenin muhtelif yerlerinde başlatılan fidan dikim çalışmalarına ise devam ediyor.
Yürütülen çalışmaları teknik ekibiyle birlikte yerinde inceleyen Başkan Özyavuz yaptığı açıklamada üretken belediyecilik anlayışıyla ilçemizi daha da güzelleştirmek ve yeşillendirmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz dedi.
Tamam, daha burası uygun.
Öte yandan Başkan Özyavuz incelemeleri sırasında vatandaşlarla da bir araya gelerek kendisine iletilen istek, talep ve öneriler karşısında da ilgili birimlere talimat verdi.
Harran ilçesinde vatandaşlara hizmet götürmek için yoğun tempo içerisinde olan Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz sahada da ekiplerin yürüttüğü çalışmaları yakından takip ediyor.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın. Teşekkürler başkanım.
Şanlıurfa'nın Harran ilçesinde üretken belediyecilik anlayışıyla çalışmalarını sürdüren Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz sahadan da bir an olsun ayrılmıyor. Harran Belediyesi'nin öz kaynaklarıyla sürdürülen çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Özyavuz, vatandaşların taleplerine cevap verecek çözümler üretmeyi de sürdürüyor. Sıcak bir iklime sahip Harran'da hem ilçe halkının hem de ilçeyi ziyarete gelen misafirlerin gölgelik alanlarda vakit geçirmelerini sağlamak adına yeşillendirme çalışmalarını sürdüren Harran Belediyesi ekipleri son olarak Başkan Özyavuz'un talimatıyla ilçenin muhtelif yerlerinde kamelya montaj işlemlerini de tamamladı. Ekipler ayrıca yeni ilçenin muhtelif yerlerinde başlatılan fidan dikim çalışmalarına da devam ediyor. Yürütülen çalışmaları teknik ekibiyle birlikte inceleyen Başkan Özyavuz yaptığı açıklamada, üretken belediyecilik anlayışıyla ilçemizi daha da güzelleştirmek ve yeşillendirmek için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Vatandaşlarımızın hizmetine sunulmak üzere ilçemizin muhtelif yerlerinde kamelyalarımızın kurulum çalışmalarını tamamladık. Harran'ımıza hayırlı olsun ifadelerini kullandı. Öte yandan Başkan Özyavuz, incelemeleri sırasında vatandaşlarla da bir araya gelerek kendisine iletilen istek ve talep ve önerileri karşısında ilgili birimlere de talimat verdi.